Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kitabım Tombik ile Sırık Yeni Arkadaş. Tombik bu sene yeni bir arkadaş edinecekti. Adı da Sivri Boynuz'du. Onunla çok iyi anlaşıyordu. Ama Sırık'ı unutmuştu. Sivri Boynuz çok kötü birisiydi. Hep kavgacı ve yalancıydı. Sırık bunun farkındaydı. Ama Tombik'e söyleyemezdi. Ve Sivri Boynuz da söylemiyordu. Çünkü bir yalancı ve kötüydü. Ve Sivri Boynuz'la arkadaş olduktan beri Tombik çok yufka kötü birisine dönüştü. Sonraki gün kuşların yumurtalarını çalmışlardı. Sonra evlere tas attılar. Daha sonra bir tane çocuğu sataştılar. Ve birden dedi ki Sivri Boynuz, şu elma ağacına bak, çok güzel. Of, oraya gidelim, çok güzel elmalar demiş. Ve demiş ki sen ağaca tırman, elmaları bana ver. Ben de birisi var mı diye bakarım. Bu bahçenin sahibi Koca Ayak'tı. Burada yaşıyordu ve bir tane ayıydı. Ve çocukları çok sevmezdi ve hep sinirliydi. Elmaları aldılar. Birden bir tane çığlık sesi geldi. Dedi ki koca ayak, bahçemden çıkın dedi. Sivri Boynuz koşa koşa kurtuldu. Ama Tombik kurtulamadı. Ağaca saklanıp tır tır titriyordu. Çok yakındı. Az kalmıştı. Koca ayak onu yakalayacaktı. Birden titrerken düşüverdi ve yuvarlandı ve orada bir çukur vardı. Çukura geldi. Sonra imdat diye hep bağırdı. Ama kimse gelen vardı ya da geçen yoktu. Sırık evine giderken Evine gidiyordu ve Tombik'in her yeri ağrıyordu. Tombik devam ediyordu yardım edin diye, imdat diye. Ve Sırık bunu duydu, kafasına eğdi ve onu kurtardı. Dedi ki Tombik, çok teşekkürler ederim. Sen olmasaydın ben orada ölebilirdim dedi ve kitabım bitti. Bir dahaki kitabımda görüşürüz. Görüşürüz.